Adım Suna Ulucan, Sakarya doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Sakarya'da tamamladım. Burada Geleneksel El Sanatları Meslek Yüksekokulu mezunuyum. Dumlupınar Üniversitesi. Keçe ile tanışmam üniversitede oldu. Orada keçeyi tanıdığımda biz hazır kumaşlar halinde rengarenk keçelerle tanıştık ve çok güzel objeler yaptık hocalarımızın sayesinde. Ama ben mezun olduktan sonra kendime küçük bir atölye açıp geliştirmek istedim. Gerçekten keçe sanatıyla usta çırak ilişkisi olmadan uzun süre çabaladım. Bir şeyler öğrenmeye çalıştım ama en sonunda Mehmet Yılmaz hocam İstanbul'da yaşıyordu. Şu anda kendisi Tire'de. Hem malzeme aldım hem de keçenin inceliklerini ondan öğrendim. Islak keçeye geçişim onunla oldu. Görmüş olduğunuz keçeler inanın her alanda kullanabileceğiniz güzellikteler. Renklendirilmiş ve ince taranmış olmaları evimize aksesuar olarak, kıyafet aksesuarı olarak kullanabilme imkanı veriyor. Uzun süredir bu işi yapmaya çalışıyorum. İnanın şapka yapıyoruz, eldiven yapıyoruz, yelek yapabiliyoruz. Bunları kıyafet olarak kullanabilirsiniz ama bunun yanı sıra resim yapabiliyoruz, sanata dönüştürüyoruz. Hem iğnelemeli keçe hem ıslak keçe kullanılması taraftarıyım. Çünkü insanlara terapi gibi geldiğini düşünüyorum. Zaten materyal olarak da vücuttaki statik enerjiyi aldığını biliyoruz. Gerçekten güzel bir şey. Eskiden halı olarak, çadır olarak, çoban kepeneği olarak kullanılan bu materyal şimdi daha çok ince yelekler, ceketler, kıyafetler, ev aksesuarları olarak tekrar evlerimize geri geliyor. Tabii onlar daha kalın ve güç isteyen şeyler olduğu için biz hanımlara bu kadar ağır işçilik yüklemiyoruz. Daha kibar yapabilecekleri, gücümüzün yettiğince yapabileceğimiz şeyler yaptırmaya çalışıyoruz. Ama aynı yöntem kullanılıyor. Su, sabun ve elimizin gücü ısısıyla bu şekilde çalışıyoruz. Gerçekten ısı yalıtımı olan, hatta sıcak ve soğuk tutabilme özelliği olan bir malzeme ve biz bunu kumaşlarla, özellikle pamuklu kumaşlarla birleştirdiğimizde, ipek kumaşlarla birleştirdiğimizde bambaşka yere götürüyoruz. Kullanım açısı da çok güzel. Yumuşacık yünlerimiz zaten artık. Benim bu işi öğrenmemdeki ve çok zorluk çekmemdeki olaydan sonra ben bunu hep birilerine öğretme çabasına girdim. Halk eğitim bağlantılı kurslarla şu anda herkese öğretmeye çalışıyorum. Bildiğim her şeyi onlarla paylaşıyorum ve gerçekten ilk kez ellerine almalarına rağmen çok mutlular. Böyle bir materyal beklemediklerini söylüyorlar. Hayal güçleri ve benim bilgim birleşince ortaya çok güzel şeyler çıkıyor. Yapılamayacak hiçbir şey yok neredeyse.